Sağ kanada bir top. Erdem geliyor, oradan bindirdi. Erdem, Erdem çeviriyor. Bir vuruş ağlarda. Mükemmel bir gol. Siltaş Yapı Pendikspor bir sıfır önde. Umut Nayir atıyor. Gelişine voley. Müthiş vurdu gelişine. Ve bir sıfır öne geçiyor Siltaş Yapı Pendikspor. otuz üçüncü dakika.
Geri geliyor Pendikspor.
İşte
Umut. Pas Mehmet Yam'a. Tekrar Umut Nayir çekti sağına. Umut kaleyi düşündü ve gol! Umut Nayir. Dördüncü dakika. Pendikspor bir sıfır öne geçiyor. Umut Nayir. Yedi
Halil Akbunar süratle girmek istiyor ceza sahasına, çekti topu. Bıraktı şimdi Erdem Özgenç'e. Erdem onun ortası, Umut Nayir vurdu, topu ağlara gitti. Yine attı Umut Nayir.
Gönderdi, Thiam geldi. Mehmet Yam topukla. Umut Nayir. Thiam ceza sahasında. Zorladı. Şut! Gol! Umut
Musamba topu kazandı. Mitchell. Fredrik Mitchell sağdan destek var Gökcan. Gökcan ortayı yaptı en arkaya Umut'a doğru. Umut vurdu kafayı, top ağlarda. Umut Nayir attı. Pendikspor öne geçti. Pendikspor öne geçiyor Umut Nayir.